Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızın gündeminde yeni bir sol kanat oyuncusu var. Bu isim Trabzonspor takımımızın listesinde olduğunu söyleyebilirim. Bu oyuncu kim, neler yapmış, biraz buradan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii yeni dönem, yeni sezon, yeni oyuncuların geleceği, kiralık oyuncuların döneceği bir ortam var. Burada Poyraz Efe bizim hani bence göz bebeğimiz. Üzerine gidilmesi gereken bir oyuncu. Gol özelliği çok iyi. Kiralık verdik. Fena işler yapmadı. Sezon sonu onunla alakalı tabii bir gelecek belirlenecek. Burada Fatih Tekke'nin kararı çok önemli. Bir Halil Dervişoğlu adı geldi. Size bunu ben birkaç ay önce söylemiştim. Şu an bugün baktığımda Spor X'inden tutun birçok haber sitesinde Trabzonspor takımımızın istediği yazılıyor arkadaşlar. Tabi biraz da bunu değerlendirerek videomuzu tamamlayacağım. Biraz da yorum katacağız. Sezon sonunda şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Lütfen cevaplarsanız sevinirim. Hızlı, çabuk bir video olsun istiyorum. Sezon sonunda biliyorsunuz Ryan Bania, Barisic, Toni Teglic, Göktan gibi 4-5 tane oyuncumuz var. Poyraz'ı bir tarafa koyacağım. Onu sonra konuşacağız. Videonun sonunda konuşalım. Geri dönüşler olacak. Burada geri dönen oyunculardan hangisi kadroda kalmalı? Hangisi kalır sizce? Mesela Barisic sakatlık yaşadı. Çaprazını koparttı. Muhtemelen kampa geldiğinde düz koşulara başlar. Ve biz bir sol bek bekliyoruz ve kulübümüzün içeriden çıkan bilgilere bakıldığında medyaya yansıyan bölümünde şöyle söyleniyor. Ciddi bir parayı sol beke harcayacağız deniliyor. Bakın, ciddi bir parayı sol beke harcayacağız. Bu ciddi bir <laughs> durum gerçekten. Ve Barisic de gelecek oraya. Çapraz bağ koptu, yaşı ilerlemiş. Kiralamıştık. Gitti, ilk maçta sakatlandı. Şimdi tekrardan gelecek. Barisic'in durumu ne olacağını merak etmiyor değilim. Büyük ihtimalle onunla sözleşmeyi biz feshederiz ve oyuncu parasını alır gibi geliyor bana. Bu bir şanssızlık. Oyuncu sakatlandı. Ve çok fazla forma şansı bulamadı bence Barisic. Yani daha fazla oynayabilir miydi? Bence oynayabilirdi ama çok fazla forma şansı bulamadı. Ryan Bania alacak mı kulübü? 3 milyon euro bonservis bedeli yazdırdık. İşte satın alma opsiyonu zorun değil ama yazıldı. Alabilir, piyango falan derken Ryan Bania'nın geri dönüşü muhtemel. Tabii Ryan Bania gitti. Burada bizim özellikle şöyle bir iPad'imi açayım. Burada bizim özellikle Serdar Saatçi, burada Hüseyin Türkmen. Bana kalırsa benim yorumum bu. Hani kimsenin güceneceği bir durum değildir. Sonuçta bizim de doğruları konuşmamız gerekiyor. Benim yorumumdur bu. Ayrılmaları gerekiyor artık kulüpten. Serdar da ayrılması gerekiyor. Hüseyin Türkmen'in de ayrılması gerekiyor. Çünkü iki tane stoperimizin de sezonun neredeyse tamamını sakat geçirdiği bir durum var. Serdar Türkiye'de Antep'e kiralarsın. İşte Karagümrük'e örnek veriyorum. Bir yere kiralarsın diye düşünüyorum. Burada da Trabzonspor takımımızın nasıl bir strateji yapacağını göreceğiz. Ryan Bani'ye biliyorsunuz Serie A B ligine gönderdik. Bu sezonda 32 tane maç oynamış. 32 tane maç oynadı. Dolu dolu geçirdi. 2 tane de gol attı. İyi bir iş yaptı. Hatta çoğu zaman da takımında çoğu maçta da maçın adamı seçildi. A milli takımımıza davet edildi biliyorsunuz yurt dışında gönderdiğimizde. A milli takımımıza davet edildi. Şu an Palermo'da oynuyor. A milli takımımızda forma şansı giymedi. Kulübede oturdu ama Ryan Baniya potansiyelli. Aslında hani 26 yaşına da gelmiş bir oyuncu. Tam olması gereken yaşa geldi Ryan Baniya. Ryan Baniya'nın geri dönüşünü ben bekliyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama Ryan Baniya'nın dönüp burada Trabzonspor takımımıza formasını alması gerektiğini düşünüyorum. Ben canlı Ryan Baniya 3-4 tane maçını izledim. Trabzonspor'da da canlı izledim. Karagümrük'te de izledim. Önceki takımında da izledim daha doğrusu. Hızlı ve boyuna göre gerçekten çok atletik bir oyuncu. Ama biraz oyun bilgisinde eksiklik vardı. Şimdi Serie A B liginde bence bunu geliştirmiştir. Kampa gelip görmemizde fayda var diye düşünüyorum. Bu bir. Poyraz Efe ile alakalı da şöyle bir haber var. Fatih Tekke Poyraz'ı çağıracak kampa. Kampta da Poyraz Efe'nin durumuna bakılacak. Tabi gelecek olan santraforlar. Şimdi Draguş'tan memnun değiliz. Sıkan'ı santraforda hoca oynatmıyor zaten. Orada yeterli görünmüyor. Enis Destan'ın sezonu kapattı ama kamp hazır gelecek. Şimdi Enis Destan ve Poyraz arasında bir karar vermek gerekiyor. Şimdi biz Poyraz'ı kiralık gönderdik. Ondan önceki sene Enis Destan'ı kiralık gönderdik. Şimdi Fatih Tekke Poyraz'ı alıp Enis Destan'ı kiralık gönderebilir mi? Bu önemli soru işareti bence. Gelecek santraforları da görmemiz gerekiyor. Toni Tegliç'in ben çok kalma ihtimalini düşük görüyorum. Gene Toni Tegliç'i kiralarız. Erzurum'da fena bir sezon geçirmedi. Özellikle playoff'a kaldılar. Önemli goller attı orada. Fena bir oyun oynamadı ama Gökten iyi bir isim. Ama geldiğinde şimdi iyi bir kadro kurmak istiyoruz. Bakın Paredesler, Eriksenler, Klassenler, Jones Broville'ler, yani konuşulan isimler iyi isimler. Burada da gelip burada forma şansı işte Muhammed Şam'ı var, Ozan'ı var, Okay'ı var, Lus'u yani doluluk var. Ciddi bir doluluk var. Burada da gelip onu oynatma şansımız çok zor. Şimdi Halil Dervişoğlu'na bir parantez açacağım arkadaşlar. Geçen sene de adı geçti. Geçen sene de adı geçti. Olmadı, Antep'e gitti. Gene adı geçti. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda bedavaya Halil Dervişoğlu çıkabilir bak. Bedavaya diyorum. Takas makas deniliyor ya. Okan Buruk Halil Dervişoğlu'na hadi kardeşim tamam burada sen istediğin takıma gidebilirsin deyip oyuncunun bonservisini alma ihtimali var. Bu Halil Dervişoğlu için bu şartlarda olursa olma ihtimali var. Bu da benden size bir özel bilgi olsun bu video içerisinde. Hani takas arkadaşlar, takasta kullanacağımız adam yok. Uğurcan Çakır'a Halil Dervişoğlu'nun 20 tane koysan yine vermem. Öyle bir takas muhabbeti yok. Saçma sapan bir iş. Böyle bir takasa girilse Halil Dervişoğlu'nu verdiler. Berktan'ı verdiler. Üstüne de 10 milyon euro verdiler. Kulübü topa tutarız arkadaşlar. Adamın yedeğinin yedeğini oynatmadı, kiraladı adamı ben Adam kadrosundan çıkartmak için kurtulmak isteyecek. Ben onun para sayacağım ona ben. Öyle bir dünya yok yani. Öyle bir matematik de yok zaten. Böyle bir şey yaparlarsa tarihi hata yaparlar ki yapma ihtimalleri yok. Kızmayın yöneticileri haberlere. Bak bir tane Galatasaray'da muhabir çıktı veya birisi çıktı şöyle söylüyor. Uğurcan Çakır Trabzon'a gelecek, Trabzon'da misyonunu doldurduğunu söylüyor. Sıcak bakıyor Galatasaray'da. Ya, yani biz de bunu duyunca işte takas haberde. Ya takasta adamı kullanıyorlar, bu yönetim istifa. Böyle bir dünya yok. Ya başkan söylemiş zaten, ben diyor oyuncuyu vermem diyor arkadaşlar. Bu oyuncuyu ben vermem. Satmam. Her yere satarım Avrupa'da, istediği takıma gönderirim ama Türkiye'de ben vermem diyor. Uğurcan Çakır da söz konusu bile değil diyor. Başkan masamıza dahi gelmez diyor. Bunları söyleyen bir başkanın bu oyuncuyu sattığında bana göre kariyerini bitirir Trabzonspor takımında. Uğurcan Çakır da sevgisini yitirir. Onun için bu konular kapanması gereken konular aslında. Ama Halil Dervişoğlu'nun ya mesela bir haber var. Ne derece doğrudur bilemem. Fatih Tekke okey dedi diyor mesela. Ne derece doğru? Şimdi Fatih Hoca'ya yük kızıyorsunuz. Abi Fatih Hoca okeylemiş, bu kafayla olmaz. Ya bilmiyoruz doğruluğunu. Bakın gazetelerin bazen bizim ağzımızdan, ben de top oynadım, ben demediğim şeyleri, benim transferde haberim olmayan şeylerin de yazıldığı dönemler oldu. Onun için her şeyde inanmamak, güvenmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben gündemi ilk defa alıyorum. Aslında bu isim birkaç hafta önce konuşuldu bu isim ama şimdi bu isimle alakalı ciddi anlamda bir gelişme olduğu için bunu şimdi hemen gündemime aldım. Akram Afif arkadaşlar oyuncunun adı. Oyuncu 28 yaşında. Şu an Katar'da oynuyor. Şu an Katarlı oyuncu. El Sadd takımında oynuyor. Sözleşmesi boşa çıkıyor bakın. Hep aynı tip oyuncular. Oyuncu Katar milli takımında 112 tane maç oynamış. Bakın 112 tane milli takım maçı var. 38 tane gol atmış. Akram Afif El Sadd takımında oynuyor. Şimdi bu sezonda toplam 22 tane maç oynamış. 18 gol, 15 tane asist yapmış. İnanılmaz bir istatistik. 22 maç yani ligde bu. Ligdeki diğerlerine bakacağım şimdi, mutlaka daha fazla maçı vardır. 34 maç oynamış. Kap map derken 23 gol 20 asist yapmış. 43 tane golde etki etmiş. El Sadd'da futbola başlamış 2012'de Sevilla'nın U19'una transfer olmuş. Oradan Villarreal'in 19'una gitmiş kiralık arkadaşlar. Villarreal El Sadd derken oyuncu Villarreal'e gönderilmiş. Villarreal'den Sporting'e gitmiş. Sporting'den Villarreal'e gitmiş. Eupen takımına gitmiş, artık okunuşunu yanlış söylüyoruz. Villarreal'den tekrar El Sadd takımına kiralanmış ve Villarreal'den en son oyuncu Kürkçü Dükkanı 2020-2021 yılında El Sadd takımına 1 milyon euro bonservisle geri dönmüş. Yetiştiği takıma geri dönmüş arkadaşlar. Ve oyuncu burada bu sezon hayatının sezonu geçiriyor. Katar milli takımının da kaptanı oyuncu ve iyi bir isim.
Dikkatli bir dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Hücum özellikleri, skora katkısı gerçekten muazzam katkılar sağlamış ve Trabzonspor takımımızın listesinin bir tarafında olduğunu, masada olduğunu ve bu oyuncu için de bir yoklama yaptığını, bakın yoklama yaptığını diyorum. Öyle hani liste sadece masada duruyor, bu da alternatif dursun demiyorum. İlgilinin olduğu, yoklamanın yapıldığı bir oyuncu Akram. Bu ismi de unutmayın. Bu isimle alakalı önümüzdeki günlerde bir gelişme olursa gene kanalımıza getireceğiz. Bu sezon sol kanatta 15 maç 12 gol 9 asist. Forvet arkası 8 maç 7 gol 4 asist. Direkt santrafor'da 7 maç 2 gol 4 asist. 10 numarada 2 maç 1 gol 2 asist. El Sadd takımında toplam 218 tane maç oynamış. Bakın 218 maçta adamın, ya lig diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya öyle bir lig mi var abi diyebilirsiniz ama attığı goller de öyle az uz değil yani. 143 tane gol, 106 tane gol atmış, asist yapmış. 218 maç oynuyorsun. 149 tane maça 249 tane maç gole etki ediyorsun. 218 maçta 249 tane gole etki ediyorsun. Zaten takımın kaptanı, önemli de işler yapan bir oyuncu. Önemli de bir işler yapan bir oyuncu. Şöyle bir bakalım. Şampiyon Star Ligi'nde tamam bakalım. La Liga'da ne yapmış? 9 maç gol yok La Liga'da. Onun dışında şöyle bir bakıyorum. Şampiyonlar Ligi diyor. AFC Şampiyonlar Ligi'nde 40 maç 11 gol 7 asist yapmış. Belçika Ligi'nde 15 maç 1 gol 3 asist yapmış. La Liga'da oynamamış ama arkadaşlar. O kadar Villarreal falan filan gitmiş gelmiş ama oynamamış. Şöyle toparlayacak olursak Trabzonspor takımımızın bir de final maçı var biliyorsunuz bugün arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finali var. Onun için çok uzatmayalım videomuzu. Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir başka oyuncu arkadaşlar. <clears throat> Bu oyuncu da böyle <clears throat> bir konuşmuş olalım. Şimdilik bu kadar. Lütfen videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Gelişmeler oldukça kardeşiniz, abiniz karşınıza gelecek. Trabzonspor takımımızda benim bu kanalın konseptini belki de Türkiye'de ilktir. Bir takımın bütün güncel haberlerini yorumlayan, sizin karşınıza getirmeye çalışan başka takımlarda böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunu ben kanalım 2019 yılında açtım ki YouTube kanalı olan neredeyse sıfırdı. Bir gazetecilerimizin bile yoktu. Nitekim ben bu YouTube kanalını açtım ve ama dedim ki ne yapabiliriz? O insanların, taraftarlarımızın güvenebileceği, inanabileceği bir isme ihtiyaç var. Böyle bir boşluk var. Açalım. Bu haberleri de en güzel yorumlayalım dedim. Bu formatı sizin için tasarladım, yaptım ve çok da güzel gittiğini düşünüyorum. İnşallah bu formatın beğenmişsiniz, beğeniyorsunuzdur. Bunu bir kez daha sormak istiyorum. Çünkü böyle 4 video, 5 video, 3 video, 2 video. Ben çünkü haberleri, isimleri ve gündeme gelenleri, amacım benim sizlere bunları yorumlayabilmek, sizlerin kimlerin geldiğini görmesini istemek. 1000 tane isim var ama ben 100 tanesini konuşuyorum örneğin. Onda birini konuşuyorum inanın. Ve konuştuklarımız zaten piyasada da dönen isimlerin olduğunu düşünüyorum. Neyse çok da uzatmayacağım. Yorumlarınızı da bu oyuncuyla alakalı, Halil Dervişoğlu'yla alakalı, Ryan Baniye ile alakalı yorum yaparsanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.